Hocam geçtiğimiz günlerde sosyal medyada viral olan bir tane video vardı. Boynu kütlettiği için felç kalan bir adam. Size bir fizyoterapist olarak sormak istiyorum. Ne kadar sağlıklı böyle şeyler?
Evet, e, o sosyal medyada gerçekten e, birçok platformda meşhur oldu. E, çünkü biz aslında vatandaş olarak da bu kütletme olaylarına çok yatkın bir milletiz, Türk milleti olarak. E, bu kulunç kırmadan gelen bir alışkanlığımız. O yüzden bu tarz videolarda ne yazık ki dikkat çekiyor. E, aslında e, orada bir berberin yapması burada yanlış olan durum. Bizim o kütletme dediğiniz, siz daha doğrusu vatandaşlarımızın, biz e, sağlık profesyonellerinin ise manipülasyon dediği, hatta işte diğer adı karyopraktik tedavidir. E, bu tedavi doğru hastada doğru şekilde yapıldığı takdirde oldukça faydalı bir uygulamadır. Ama e, az önce dediğim gibi doğru hastada yapılması lazım ve bunları yapan kişilerin mutlaka fizyoterapist veya hekimlerin belirli bir standartizasyona sahip e, eğitimlerden geçmiş olması gerekiyor. Yani her hekim veya her fizyoterapist de bu uygulamaları yapamaz. E, oradaki görmüş olduğumuz durum bizim normalde boyun bölgesinde birinci atlas omuru demiş olduğumuz, birinci boyun omuru demiş olduğumuz omurda küçük bir e, orada bir foramen vardır. Onun içerisinden vertebral arter geçer. Orada yanlış yapılan bir manipülasyonla oradaki vertebral arterin zarar gördüğünü ve bu zarar görmeye bağlı da hastada hızlı bir şekilde felç geliştiğini görüyoruz. Aslında daha sonrasında o videoyla ilgili belli açıklamalar da yapıldı. İşte e, videonun aslında bir simülasyon olduğu ile ilgili açıklama yapıldı ama bir e, probleme, e, oluşabilecek sakatlığa ciddi anlamda dikkat çekmiş oldu. Oradaki yanlış yapılan bir uygulama, belli rotasyonel şekilde yapılan bu uygulamanın oradaki artere zarar verebileceği ve ne kadar da tehlikeli olduğunu görmüş olduk. Normalde biz bu uygulamaları ne için yaparız? Örneğin bir boyun probleminiz var veya bir herhangi bir vücudunuzda bir eklemde bir probleminiz var. O eklemi başka bir yöntemle açamıyorsak, oradaki blokajı açmak amacıyla biz o bölgeye belli bir açıda ve torkta ani bir kuvvet uygulaması yaparak o bölgedeki eklemin açılmasını sağlarız. Oradaki blokajlanma açıldığında e, hasta rahat eder, oradaki rahatsızlığı geçmiş olur. İşte bir atıyorum boynunu sağa veya sola doğru çevireyim, bunu artık yapabilir hale gelecektir. Ama tekrar söylüyorum, bunu eğitim almış bir fizyoterapist veya hekimin e, mutlaka yapması lazım. Kesinlikle halk arasında işte el almış, el vermiş dediğimiz veya işte şimdi hatta e, kadınlarımız evde günlerde bile videolardan izleyip, işte televizyonlardan izleyip birbirlerine yapar hale geldiler. Kesinlikle yapılmasın. Bir diğer noktaysa mutlaka bunu çok vurguluyoruz. İşte Ee, Aksaray'ımızda da çok fazla yapılıyor. Çiğnatma dediğimiz olay. Ee, işte birbirlerine, çocuğuna, eşine evde çiğnetenler var. İşte sırtım ağrıyor, bunu çiğneteyim. İşte boynum ağrıyor, çekeyim bunu. Böyle bir şey kesinlikle yapılmaması lazım. Neden yapılmayacak? Örneğin sırt bölgenizde bir ağrınız var. İşte kürek kemiklerim orada çok ciddi kuluncum var deniyor genelde. İşte bunun üzerine çıkarttığınızda birisini, bir çocuk veya bir eşiniz çiğnediğinde işte orada bir kütürdeme sesi gelince otomatik zaten sesi duyan rahatlıyor. Ama burada oluşabilecek bir riskli bir durum var. Örneğin bir kaburga kırığı. Mesela farkında değilsiniz. Örneğin yaşınız ilerlemiş bir kemik erimesi rahatsızlığınız var. Orada bir kaburga kırığı gene gerçekleşebilir. Veya orada bir işte omurgalarınız zarar görebilir. Bu kaburga kırığından kaynaklı ani bir akciğerin sönmesiyle karşılaşabiliriz. Ya da orada birçok işte e, sinir yapılarının, sinirin ögeleri var. Sinir sistemimizin ögeleri var. Bu ögelerin zarar görmesine bağlı ilgili uzvun çalışmaması veya ilgili organın çalışmaması ya da aksaması ile ilgili problemler yaşayabiliriz. O yüzden birbirinizi çiğnetmeyin. E peki ne yapacağız?
İlla bir uygulamayı istiyorsak, kütürdetmeyi, yani karyopraktik tedavi dediğimiz manipülasyon uygulamasını gerçekten istiyorsak bu alanda gerçekten eğitim almış bir fizyoterapist veya hekime başvurmalıyız. Eğer bu öncesinde yapılacak güvenlik testleri var. Bu güvenlik testlerinizi geçerseniz, işte vertebral arter testi gibi, bu testleri geçtikten sonra eğer uygun bir hastaysanız size bunu mutlaka bir uzman yaparsa faydalı olur. Ama siz kesinlikle evde yapmıyorsunuz. Ne yapabiliriz? Böyle bir ağrınız var. Gidecek bir uzman da bulamadınız etrafta. Öyle bir durumda da en rahatlatacak, dolaşımı arttıracak ve en zararsız uygulama masajdır. Çok fazla bastırmadan ağrıyan dokuya hafif bir şekilde bir yağ da kullanabilirsiniz. Bir yağ da kullanarak masaj yaparsanız sizi en çok rahatlatacak olan odur. Ee, bu şekilde vatandaşlarımızı da bilinçlendirmiş.